Herkese merhabalar. Ben Bilal Çetinkaya. Bugün Gol Safari'de Afrika'da, Sahra Altı Afrika'sında izlediğim maçlarda derlediğim bazı golleri göreceğiz. En iyi 5 golü ve değinmek istediğim golleri bir araya getirdiğim bir program olacak bu. İnşallah sürekliliği olan bir içerik olması niyetindeyim. Bu video kanalımın ikinci ama içerik olarak ilk videosu olarak yayınlanacak aslında. Şimdiden abone olduğunuz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk gol Tanzanya'dan olacak. Aslında ilk iki gol Tanzanya'dan, aynı maçtan olacak. Bu hafta sonu Ruvu Shooting ve Coastal Union takımları karşı karşıya geldi. Maçı Ruvu Shooting favori olduğu maçı 3-1 kazandı. Maçın başlarında şok bir golle geriye düşse de zaten favori olduğu maçı attığı 3 golle ve bu attığı 3 golün ikisi bugün listemize yer alacak güzel goller listesinde. Attığı 3 golle maçı kazanmasını bildi. Öncelikle ilk gol Ruvu Shooting'in ilk golü 1-0'a cevap olarak attığı ilk gol Mo Banka'dan geldi. 9 numaralı hücum oyuncularından geldi. Soldan David Richard'ın taşıdığı harika bir top. Gerçekten sol kanattan taşıdığı harika bir top. Ceza sahası dışına Mo Banka'yı çevirdi. Mo Banka ise her zaman yaptığı en iyi işi yaptı. Ceza sahası dışından zaten müthiş bir avcı Mo Banka. Belki de ligin en iyi avcılarından bir tanesi. Hatta Doğu Afrika'nın en iyi avcılarından bir tanesi ceza sahası dışında. Yaptığı harika bir vuruşla takımını beraberlik durumuna getirdi 1-0 geride olduğu maçta. Şimdi ilk gol olarak bunu izleyelim. Mo Banka'nın attığı bu golü.
Ondoka na mali. David Richard jaribu kuingia, David Richard Banka, Mohamed Issa Banka akienda kufunga bao la kusawazisha kwa Ruvu Shooting. Sio tu bao, isipokuwa ni bao maridhawa mno, bao la kiume, na walau sasa bashasha imerudi. Mohamed Issa alikwenda kugeuka wakiwa wanamwangalia vijana wa Ruvu wa Coastal Union, akawaambia sawa, nitazameni, akaweka mahala ambapo ilikuwa ni mateso kwa mlinda mlango.
Evet, Mo Banka'nın, Muhammed Banka'nın ceza sahası dışından attığı enfes bir gol. Coastal Union'un da Yıllardır süren kaleci problemi devam ediyor diyebiliriz bu golde göründüğü gibi. İkinci gol yine aynı maçtan. Ruvu Shooting'in farkı 2'ye çıkardığı Coastal Union karşısında. Üçüncü golü. Bu golde yine bir Mo Banka'nın, Muhammed Banka'nın payı var. Topu alıyor. Belli bir süre bekliyor. Sol kanattan Erodius Emanuel'in onun da aslında yaptığı en iyi iş belki de sol kanattan içeri doğru kat ettiğini görüyor. Coastal Union'un defansif olarak zayıf anı uyukladığı bir anda topu atıyor Emanuel'e Mo Banka. Zaten Erodius Emanuel de hem hızıyla, süratiyle ön planda olan bir oyuncu. Sol kenardan topu alıp yaptığı iyi bir vuruşla Coastal Union'u bir kez daha avlıyor Ruvu Shooting ve maçı 3-1 kazanıyor. Şimdi bu golü izleyelim.
Isa Bushehe, Moses Shaban, Radius Banka, nafasi ya Radius Salvatore, nafasi ya Radius, killing of the game. Radius Salvatore ambaye alikuwa akicheza nafasi ya ulinzi wa kulia akahamia kushoto baada ya kuingia Hamad Kabasele, anakwenda kuandika bao la tatu kwa Ruvu Shooting. Pasi moja nzuri sana akipokea na akaenda kuitendea haki, akiweka sehemu ambayo ni ndio njiwa ndo anataga pale. Kasi ya maana sana.
Evet, Tanzanya'dan izleyeceğimiz golleri izledik. Şimdi Doğu Afrika'dan çok fazla uzaklaşmadan Burundi Primus Ligi'ne gideceğiz. Rukinzo FC'nin Bujumbura FC'yi 4-2 mağlup ettiği maçtan 2 gol görüntümüz var. Benjamin Gasongo'nun yıldızlaştığı iki tane özellikle çok şık attığı gol var. O iki golü de ard arda burada yayınlamayı planlıyorum inşallah. Bu Benjamin Gasongo'dan aslında biraz bahsetmek gerekir. Kendisi 20 yaşında sol kanat oyuncusu. Geçen senelerde yine Burundi Primus Ligi'nde Aigle Noir takımında oynuyordu. Oradan Rukinzo FC'ye geçti. Aslında Rukinzo FC'ye geçmesi birçok soru işaretini, eleştiriyi beraberinde getirmişti. Çünkü Benjamin Gasongo çok potansiyelli bir genç. 20 yaşında dediğim gibi. İki kanatta da oynayabiliyor. Zaman zaman forvet arkasında da forma giyebiliyor. Milli takıma seçilmeye başladı. Aslında Burundi'nin ön plana çıkan yıldızlarından biri. Ama kıta içerisinden en azından değiştirmesi beklenirken Burundi içinde bir takım değiştirmesi hem de baktığımızda çok da bir fark olmayan güç farkı. Hatta Aigle Noir belki de daha iyi bir takım gözüyle bakabiliriz son yıllarda. Bu transferin eleştirilmesine sebep oldu açıkçası.
Tabii aslında Afrika'da, özellikle Doğu Afrika'da Kenya'dan Tanzanya'ya, Tanzanya'dan işte Kenya'ya, Burundi'den Kenya'ya, Kenya'dan Burundi'ye tarzı transferleri görüyoruz. Burundi onlar arasında en alt tabanı, en zayıf tabanı temsil etse de ama yine de Benjamin'in potansiyeli Burundi'nin daha yukarısında gözüyle bakılıyordu. Acaba baktığımızda Idi Musairu gibi geçen senenin gol kralı Burundi Ligi'nin Idi Musairu gibi mesela kıta içerisinde Burundi'den birkaç seviye daha yukarıda bir takıma gidebilir miydi bu Rwanda Ligi'ne gittiği gibi Idi Musairu'nun? Bunlar hepsi tartışma konusu ama benim şahsi fikrim Benjamin Gasango ilerleyen yıllarda çok da uzun sürmeden Rukunzi'den en azından kıtada, belki Sahra altında, belki Sahra üstünde daha iyi bir takıma gidecek gibi gözüküyor. İşte bu haftada, hafta sonu da attığı harika iki gol. Yine belki de yaptığı en iyi iş olan defansın arkasına sızma, arkaya attığı koşu, özellikle sol kenardan böyle içeri doğru sağ tarafa gelerek attığı koşularla ön planda bir oyuncu. Bu hafta sonu da bunu harika yaptı. Şimdi Benjamin'in attığı bu iki golü izleyelim. İki benzer golü izleyelim. Evet, şimdi Benjamin'in de gollerini izledikten sonra Doğu Afrika'dan biraz uzaklaşıp Orta Afrika'ya doğru Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne gidelim. Demokratik Kongo Ligi'ne, Lig 1'e gidelim. Hafta sonu Lubumbashi Sport'la Vita Club, AS Vita Club karşı karşıya geldi. Maçı AS Vita Club son dakika değdiği bir golle 3-1 kazandı. Yani 3-0'a doğru giden bir maçtı. Net bir şekilde favoriydi başkent ekibi AS Vita Club. İyi bir oyun çıkardılar. Zaman zaman topu rakibe de bıraktılar. Ama genel olarak AS Vita Club hiç de fena olmayan bir oyun çıkartarak maçı 3-1 kazandı. Üçüncü golü Sidi Yakup'tan çok güzel bir frikik golünden geldi üçüncü gol. Üçüncü skor. Sidi Yakup bence maçın en iyilerinden biriydi. Sidi Yakup benim çok beğendiğim bir oyuncu. O yüzden aslında burada attığı golün güzelliğinden ziyade güzel de bir gol attı. Frikikten attı, bir duran toptan attı. Çok harika bir frikik golü değil ama Sidi Yakup'a değinmek için aslında aldım o golü. Sidi Yakup bu sene transfer oldu. Moritanya Ligi'nden Nouadhibou FC'den. Belki de Moritanya'nın başkenti diyebileceğimiz, futbol başkenti diyebileceğimiz Nouadhibou'dan. Siyasi olarak başkenti değil ama Sidi Yakup bedavaya, bonservissiz olarak Ağustos ayında Vita Club'a geldi. Sidi Yakup bence modern futbolun gerektirdiği o defansif orta saha 6 numara profiline çok uygun bir oyuncu. Çünkü özellikle uzun bacakları, dribbling özelliğiyle çok ön planda. Yani topu kendi yarı sahasından rakip yarı sahaya çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor. Tekmelere karşı dirençli, hava toplarında etkili, uzaktan şutlar atabiliyor. Zaten hani Moritanya'dan Demokratik Kongo gibi, tabii ki Demokratik Kongo lig olarak Afrika'nın en iyi liglerinden biri olmasa da özellikle TP Mazembe ve AS Vita Club gibi takımları barındırması sebebiyle belli bir seviyede olan bir lig. Yani Moritanya Ligi'ne göre çok daha iyi bir lige gitti aslında. Oranın en iyi ikinci takımına gitti diyebiliriz. AS Vita Club'a. Dediğim gibi modern futbolun gerektirdiği birçok özelliğe sahip. Kısa paslarda oldukça iyi. Zayıf yönleri de var. Top kontrolü biraz zayıf. Bazen uzun paslarda, yani hani havadan attığı paslarda, kısa yerden ve uzun paslarda da bazen sorunlar yaşayabiliyor ama fizik açıdan, kondisyon açıdan, topu sürme açısından oldukça etkili bir futbolcu. Bence çok daha fazla yararlı olacaktır AS Vita Club'a. Zaten geldiğinden beri hazırlık maçlarında da lig maçlarında da ilk 11'i almış durumda. İlk 11'de formayı almış durumda. 6 numarayı giymiş durumda. Şimdi onun attığı bir güzel bir free kick golüne bakalım. Ve bu da son gol olsun. Yavaş yavaş biz de videonun sonuna doğru ilerleyelim.
Je venais d'avoir une discussion à la mi-temps avec les supporters, les membres du groupe de soutien au Kamikaze. Je leur ai dit que si Vita Club, de par
Evet, Sidi Yakup'un golünü de gördükten sonra artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi, sağlıklı günler dilerim.